Merhaba arkadaşlar, ben Bisküvi. Şu an rekabetçi oyunu arıyorum. Az önce bir rekabetçi oyunu kazandım. Ya gerçekten kazandım. Fakat puan vermedi. Neden puan vermedi? Çünkü 1-0 öne geçtiğimizde karşıdan bir adam çıktı. Ve aşağıda şey yazdı. Bilmem ne bilmem ne oyundan ayrıldı. İşte cezalandırılacak. Bu oyun puan vermeyecek. Hani çok şaşırdım. Sonuçta LoL'de, Dota'da da oyundan ayrılan insanlar oluyor. Ama hani adamlar hani yapmış. Herhangi bir örneğin orada ilk kan alınmadığı sürece, ilk ölüm olmadığı sürece şey yok. Ceza olmuyor, tamam. Ama hani herhangi bir takım için pozitif olacak bir şey olduğunda, yani biz 1-0 öne geçtiğimizde resmen bize puan verilmemesi deli bir haksızlık. Çok büyük bir haksızlık. İşte anlamadım, bunu düzeltmeleri lazım. Öyle işte. Az önce çektiğim videoda çöp oldu o yüzden. 3 dakika 5 dakika oynadım, oynamadım. Oo. 11 oyun kaç tane kazanma acaba? Sonuncuyu bir de kazanma olarak vermedi kesin ya. Muhtemelen basit eğlencedeki gibi aynı şekilde güzel bir medic arayışına gireceğim. Güzel bir medic bulursam heavy olacağım. Ya da güzel bir heavy bulup medic olacağım. Ya da güzel bir takım bulup. Ve şöyle bir şey. Medic oynamayı düşünen arkadaşlara tavsiyem kesinlikle hani hatayı kendinizden önce takımınızda arayın. Hani hem işin kolayına kaçmış olursunuz takımı suçlayarak. Ve de bir dakika. Şaka bir yana şöyle. Özellikle Medic'i korumaları lazım. Hani Medic'i korumanız takımın olmazsa olmazı Medic'tir kardeşim, bu kadar. Hani Medic'i korumayan bir takıma zaten sen Medic'lik yapmışsın yapmamışsın çok bir şey değişmez. O takım laftan anlamıyordur. O yüzden hani insanların sizi eleştirmeden önce sizi korumaya çalışması lazım. Örneğin bir heavy oynarken arkanıza hani hiç olmadığı kadar bakmanız lazım. Resmen arkaya dönük yürümeniz lazım. Bir scout gelebilir arkadan, bir soldier gelebilir, bir pyro gelebilir, bir spy gelebilir. Hani medic'inizi korumanız lazım arkayı dönüp. Oha, iki tane heavy. Two heavy is great I think. İyi iyi. Oo. Nice hat, nice hat. Güzelmiş şapkası. Damca yazdım. Oley be, en sevdiğim.
Have fun. Good luck. Güzel dileklerimizi de ilettik. Ha, no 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 no. Pyro. Please change your flamethrower. Medic nerede? Yahu Medic nereye gitti? Medic, where are you? Lan neredesin? Uçtun mu? Işınlandın mı? I put sandwich. Medic, where are you?
He's here now, he's here.
I miss you so much. Tap tap tap. Hey, there is a soldier. Medic öldü. Üzdü. Çünkü onu oraya almakla meşguldük. Hadi hadi alalım alalım ve lütfen kazanırken 1-0 olunca çıkmayın ya şu oyundan lütfen. Hey hey Pyro, back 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 back, I throw sandwich. Back Pyro. Pyro. Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, sandviç bana lazım olacak gibi duruyor. Oo, kimse yok bizden. Oha, kazanıyor muyuz yoksa? Hah, tamam yürü. Stay with me. Ya yürü. Çekil git. Of, o medic ölseydi var ya çok üzülecektim. Hey sandwich. Oo, harika top. Go go heavy, go heavy. Nice. Oh, öldüm. Arkadan mı gelmiş?
Go to the Everyone goes together.
Onu hiç fark etmedim bile. We should stay as a team.
So don't wait, wait for the medic.
Yeah, wait for the medic. We are coming. Şöyle hani zaten arkayı koruması lazım. O iki kişi altı kişiye karşı duramaz orada. Oo! Medic ölme. Bu adam işini biliyor gerçekten.
Shit, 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 get on this, get on this.
Ya Medic nasıl öldün? Oraya neden atladın ki sen? Çok yanlış yaptın oraya atlayarak. Stay on middle point. Alırım ben onu da.
Şu an hani adamlara pusu kurmam lazım. Medi de olsa Heavy'nin arkasına. Go go go, focus Heavy. Tamam, gitti o. Mal o, mal mal gitti. Ve asist alamadım. Süper. Neyse. Hey, come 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 guys. Soldier down, medic down. Go. Sentry down. Go go go, finish finish finish. Oraya belki crossbow atsaydı. Arbaleti atsaydı. Kim var lan? Ah! Oh be, işlemedik. Medic farkı. Oh. Go go go. Hayır. Hayır. Çok kötü yerde bitti. Aha. Yürü yürü. Nice. Nice Uber. İşte böyle Uber atacaksın ya. Hani o kadar daldım ki oyuna. Adam öldürmeye o kadar daldım ki. Ne mermimi gördüm ne adamda Uber olduğunu gördüm. Neyse. İyi oldu. Nice nice nice. Just like that. Şimdi biri çıkar ve yine puan alamayız.
Charge me, and then you can run quicker. Just start.
Just stay as a team, okay? Attack, attack as a team. Attack, attack. Bazen konuşamıyorum. Ne olacak, onlar anlıyordur. Yürü hadi, bisküvi level mı alacak acaba? Herkes aynı anda. Şunu uzaktan hafiften dürt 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 dürt. Focus medic please. Oo, aman diyeyim, aman diyeyim, dikkat edin. Aha. Heavy down. Gene aynı taktik ya, öf. Çok güzel ya, of. Ucuz yırttık. Aldım onu. Okey. Bizde. Gene mi sen? Back back back, medic back. It's on the roof. Guys. Kaçtı mı? Neden taramadı o? Allah Allah. Nice. Dude, he is still on the roof, I think.
No, he's dead, man. I killed.
Okay.
Stay with me. Yani ona git, bana da gel. İşte bu. Nerede ya? Ha, uzaktan vuruyormuş. Ben de diyorum ne yapıyor? Arkadan geldi falan zannettim. Bir an çıldırdım.
I'm on the way now, I'm on the way.
56. Oh. Care for sentry. Salak ya. Oraya niye gidiyorsun ki? Medic, you should stay on my back. Okay. Hani they got sentry. Lag varmış. Neyse. 7 dakikamız var. Uber'ı doldurup dalabiliriz.
Scout's down.
Sentry'nin canı yok. Sentry down. Aman diyeyim. Kaç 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 kaç. Oh. Öldüm. Öldüm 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 öldüm. Medic, stay on my back. Hani Medic'in Heavy'sinin gerisinde durması lazım. Medic's down. Go go go. We win, we win, we win. Nice. İşte bu. Hızlı bir oyun. G G. Ya da al, eklesin mi ya? Eklemesin. Vazgeçtim. Oha, altın madalya aldım. Oh oh oh. Süper. Evet, oyuna devam ediyoruz. Şimdi oyun buldu. Rekabetçiye devam. İki maç atarız herhalde bugün. Bu ikinci. Bunu da kazanırsam çok güzel olacak. Ah ah, ilkini bir sayacaklardı ilkini. İşte o zaman çok güzel olacaktı. Metalworks ne be? Nasıl bir harita bu? Adamlar topluluk haritası oynatıyor ya. Bakayım. Bu ne abi? <laughs> Hiç oynamadım bir harita. Cidden hiç oynamadım bir harita. Sebula. Can you play medic? Okay. Oh, Spoik. How are you? Önceki oyundan adam çıktı.
Which class did you play last game? Anlamadım ama medic falan dedi, neyse. Şimdi bir tane medic var, tamam. Tamam, güzel. İki tane scout. Ya şey yapamayan oynamasın. O çok önemli bir şey ya cidden. Mesela bak, adam bakıyor. Hacker mı? Ne hacker ya? Korkutmayın beni. Adam hani spy oynayamıyor, scout oynayamıyor ama rekabetçide bile kendine böyle bir güven geliyor ve oynayamadığı şeyleri oynamaya başlıyor. Medic. Dostum. Medic. Ben buradayım. Medic, I'm here. Lütfen arkadaşınla falan girmemiş ol ya. Hani tek kişiye heal atacaksan lütfen oynama şu oyunu. Buff. Ne diyeyim yani buna? Hani rica mı edeyim bana heal at diye? Medic'sin sen. Aa, sniper ya. O they got two medics. İki medicleri var, bir sniperları var. Neyse, ben öleyim de alalım. Middle, middle, middle. Combo middle. Abi lütfen bir yere almadan gelmeyin ya. Çok yanlış bir şey. Please first capture the point. Hayır, ölmeyin, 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 ölmeyin. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Öldüler. Kesin öldüler. Medic öldü. Zaten medic öldüyse bitti. Yok yok. Öldük orada. Spy sniper ne ya? Medic lazım. Medic, I'm waiting. Aşı aleti ne abi? Of. Aşı aleti çok kötü. Ne olacak Allah aşkına? Sen orada bana şey... Bir dakika. Gel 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 gel. Öldü. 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 İyi iyi. Kullanmayı bilen aşı aleti iyi. Uber var. Hadi bir ah be. Bir Uber attırsaydım çok güzel olacaktı. Of. Sniper efsane aldı onu. Care for sniper. Ha, şöyle dalan pyrolara gerçekten hastayım. Eyvah.
Utku gibi mi?
Utku gibi. Hadi. Oh, they are coming. Kaç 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 kaç. Medic, where are you? Hayır. Ah, çok kötü öldüm ya. Bu oyun gider gibi.
Aha, alıyor muyuz yoksa ne oluyor? Ne kadar doğru bilmiyorum aşı aleti. Hala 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 güvenemiyorum yani o aşı aletine. O medigun ne bileyim. Sevemedim bir türlü. Çünkü hani sen orada şey yaparken, mermi direnci verirken arkandan bir soldier fırlayacak. Ve ne olacak? Öldürecek. Ya medic ölmesin. Medic ölmesin yeter Allah aşkına. Medic, I'm coming. Find me. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu. Tamam. Öldürdüm onu. Onu öldürdüm. İşte bu. Arkasında medic var ama öldürdüm. Bu yüzden önceden ateşe başlamanız yetiyor heavy ile. Oh, tamam tamam, ver ver ver. Aha, medic. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bizim sniper'ımız pek iyi değil galiba. Anam, uçuyorum. Ana, heavy, spy gelmiş arkamdan. Farkında değilim. Medic fast, where are you? Neredesin ya? Çok büyük harita ve medic geliyor. Hadi. Hadi bir scoutlar bir hamle yapsa bitirse. Ana. Ana ana ana. Öldü. Aa, işte bu. Dediğim çıktı. Nice. Tamam. Şimdilik durum iyi. Şimdilik durum iyi. Seti güzelmiş. Medic, stay with us, okay? Guys, just focus medic. Ya medicleri düşünce ve heavy'leri düşünce hiçbir şeyler. Herkes aynı yerden. Herkes left left left. İyi ki left dedik ha. Yarısı zaten şimdiden ayrıldı ki bizden. Aha, medicleri orada. Ne yapıyor o, manyak mı? Care for spice. Aha, oraya bir girsem. Kim dalıyor? Kim nereden vuruyor? Aa, spy'dı o ya. Çok yavaş tepki verdim. Hey, Pyro is spy, Pyro is spy. Pyro'muz yok ki bizim. Şimdi fark ettim. Aldık aldık. Neyse. Spy sadece beni öldürdü.
Spy and scout in middle zone. Coming for you, watch out.
Kesinlikle kesinlikle Deathringer. Medic, I'm coming. Ya yanlış adam aldı ya şeyi, sandviçi. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? İki tane şeyleri var. Şu an çıkamam. Şu an çıkamam. Canım çok az. They got two heavies. Careful. Tuttum seni. Tuttum, öldürdüm. One heavy down. Oha. <laughs> Hepsi heavy lan. İşte bu zaman, işte böyle zamanlarda aşı aleti bir numara dostum. Hepsi heavy. Ne oluyor? Bu nasıl bir oyun? Abi bu nasıl bir oyun? <laughs> Go cap, go cap. Scout, go cap. Abi senin işin gidip caplemek ya. Ben scout olsam şimdi bitirmiştim oyunu lan. Aa, son orası mıymış? Ben de son nasıl bir yer acaba diye bakıyorum. Abi <laughs> 4 tane heavy, 2 tane medic. Çok kötü ya. Ve tek heavy onlara aşı aleti sayesinde onlara dayanabildim. Direnebildim. Onların karşısında durabildim. Çok acayip bir şey bu rekabetçi ya. O Medic'in daha 10 saniyesi var. Back back back. Back. Salaklığa gerek yok. Wait medic, wait medic, back. Medic'cim nerede? Kim vurdu be kafama benim? Medic. Thanks. Bir crossbow atsa keşke. Çok güzel olurdu. Neyse. Yani. İşte normal Uber'ın farkı bu da. Amma heyecanlı oyun ha. Bitecek bu oyun. Kazanacaklar. Çok kötü. Stay on last. Stay on last. Uf, ne biçim kastı. Öl artık. Ya hadi. Nice, nice. Abi bunu diyorum işte. Stay on last. It's not so hard.
Abi hani that was not so hard. Uf. Yavaş yavaş kanser olmaya başlıyoruz. Zaten şu gerizekalı sniper. Oha, 5 ve 4 mü? Adamlar hiçbir şey yapmamış ya. 4 kişi oynuyoruz. O adamın bana saçma sapan şey atacağına, crossbow atacağına Uber'ını doldurması lazım hani. Hiçbir fırsattan istifade etme, her fırsattan istifade etmesi lazım. Pardon. Ha ne bekliyorsun Allah aşkına? Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Güzel oynayan scout'u buldu. Onunla takılsın. Oh. Şu scout'u öldüreyim bari. Sinir oldum ya. Süper bir takım. Süper bir takım. Bu kadar mı? Bak ne yapıyorsun sen ya? Ya sen ne yapıyorsun? Hani aferin. <laughs> Çok güzel oynadı. Guys, please, please. We don't need pyro, we need medic. Hayır, iki medic galiba onlar. Çok güzel bir scoutları var. Bak. Stay on last diyeceğim. Yine anlamayacaklar muhtemelen. Go last, go last point. Allah aşkına şu an ortayı koruyup adamları almamız lazım. Belki bir işe yarar adamın tareti. Bir win bir lose olacak gibi geliyor bu oyun da neyse. Right, right, right. Lütfen geri, lütfen geri. Sen ölme. Right, right, right. Gidiyorlar. Ya canım kardeşim. Bari son yeri alırken aşı aleti kullanmasan ha? Aha dediğim şey vallahi dediğim şey çıktı. Nice team.
Nice team, nice. Neyse, yenilmek de var. Medic kötüydü ya. Cidden Medic kötüydü. Ha, o scout sayesinde aldılar. Neyse, yapacak bir şey yok. Ve bakayım nasıl düşecek. Öf. Bu ne be ya? Aldığımız geri gitti. Bir de Medic yüksek rütbeymiş. Neyse. Oh, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İki tane rekabetçi oynadık. Güzel oyundu. Son oyun çok kötüydü. Doğrusu söylemek gerekirse. Neyse, görüşmek üzere.